Merhaba arkadaşlar. Bugün, arabalarınızda karşılaşabileceğiniz farklı boya kusurları ve bunlardan nasıl kaçınacağınız hakkında konuşacağız. İlk olarak, kaplama deformasyonlarından bahsedelim. Bu, boyanın yüzeyinde oluşan cokmeler, sistikler veya dalgalanmalar olabilir. Bu sorunlar genellikle yanlış boya uygulaması, altındaki metalin aşırı ısınması veya boyanın kuruması sırasında aşırı basınç nedeniyle oluşur. Sonraki sorunumuz kabarcıklanma. Bu, boyanın yüzeyinde küçük kabarcıklar oluştuğunda meydana gelir. Bu genellikle boyanın altındaki nemden veya altındaki metalin paslanmasından kaynaklanır. Boya kaynamaları, boyanın yüzeyinde küçük, düzensiz lekeler olarak korunur. Bu, boyanın çok kalın uygulanması veya boyanın kuruması sırasında aşırı ısıya maruz kalması nedeniyle olabilir. Kraterler veya balık gozu, boyanın yüzeyinde küçük, yuvarlak çökmelerdir. Bu, boyanın kuruması sırasında hava kabarcıklarının oluşması veya boyanın yüzeyine yabancı maddelerin düşmesi nedeniyle olabilir.